Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş ile örebileceğiniz, yapımı gayet kolay, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İplerim Nako Elite Baby Anti-Peeling özellikli bebe ipi 100 gram 250 metre uzunluğunda. Renk kodu da şu şekilde. Şurası arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlarım için. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram da şöyle 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 20 tane ilmeğimi attım. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ben lastik uygulamadım. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünden modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi sıradaki birinci ilmeğimden sonraki boşluktan bir tane ilmek çıkarttım. Bir tane doladım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örerek aldım. Burası bir model. Şimdi yine arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2. 2 tane düz ilmeğime gelince iki ilmeğimin arasından şu boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir tane doladım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak kestim. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğime gelince arasından bir çıkardım, bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm.
2 tane tersimi örüyorum. Yine iki düz ilmeğime gelince iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkardım, bir doladım. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Tekrar iki tane ters örüp kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin ilk sırası bu şekildeydi. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğimizi ördük. Şimdi burada 3 tane düz ilmeğimiz var. İlkini ters ördüm. İkincisini de ters örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu çıkarttığım ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Tekrar 1, 2 tane düz ördüm. 2 tane ters ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 1, 2 tane düz, 2 tane ters ördüm. Kendimden tarafa alıp sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 1, 2 tane düz ördüm. 2 tane ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 1, 2 tane düz örüp kenar ilmeğimi de örerek aldım. İkinci sıra arka yüzü bu şekildeydi. Şimdi üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada iki tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki ilmeğimin ikisini birlikte sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm. Bu ilmeğimi üzerinden atlattım. Tekrar arada 1, 2 tane ters ördüm. Şu ilmeğimi örmeden aldığım ilmeği tekrar sağ şişime örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden atlattım. 1, 2 tane ters ördüm. Örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği ikisini ters örüp üzerinden atlattım. 2 tane ters ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örerek aldım. Üçüncü sıra ön yüzde bu şekildeydi. Şimdi modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi buradaki iki tane ilmeğimi Tekrar 1, 2 düz ördüm. Bir tane ters ördüm, bir tane doladım. 1, 2 tane düz ördüm, bir tane ters ördüm, bir tane doladım. Yani ilmek sayımızı yine aynı sayıya getirmiş olduk. 1, 2 tane düz ördüm, bir tane ters ördüm, bir tane doladım. Yine 2 düz, bir ters, bir doladım. 1, 2 tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ikinci sıra modelimizi kurarken modelde kaydırma yapacağız. Yani şu işlemleri şu aralara denk getireceğiz. Şimdi kenar ilmeğimden sonra, şimdi bir önceki sırada burada iki tane ters örmüştük. Bu işlemin aynısını burada yapacağız. İki ilmeğimin arasından bir tane ilmek çıkardım, bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine şu iki ilmeğime gelince aradan bir tane ilmek çıkardım, bir doladım. İkisini birlikte ördüm. 1, 2 tane ters. Sadece yaptığımız işlemlerin yerlerini kaydırmış oluyoruz. İpimi açıvereyim hemen. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine son 2 tane ilmeğim kalıyor. Şöyle ikisinin arasından bir ilmek çıkardım, bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci modelimin ilk sırası da bu şekildeydi. Şimdi ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Burada 1, 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Bu ön sırada çıkartmış olduğumuz ilmeği ipi kendim alıp örmeden sağ şişimi aldım. Arada 1, 2 tane düz ördüm. 2 tane ters ördüm. İpi kendim alıp örmeden sağ şişimi aldım. İkinci sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi ters ördüm. Örmeden aldığımı üzerinden atlattım. Arada 1, 2 tane ters ördüm. Örmeden aldım. 2 ilmeği ikisini birlikte ters olarak kestim. Üzerinden atlatıyorum.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi ikinci modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane doladım. İki ilmeğimi düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Böylelikle iki sıra modelimizi sizle beraber kurmuş olduk. Yapımı gayet kolay, güzel, böyle kabartmalı gibi duran bir model. Şimdiki sırada da ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Modelim bu şekilde bu iki sıranın tekrarı şeklinde devam ediyor. Şimdi ben kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel çıtı pıtı bir örgü modeli. Şuraları ajurlu, gayet şık, arkası da bu şekilde gayet düzgün. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Bu modelle neler örebiliriz? Bu modeli yetişkin örgülerinizde kullanabilirsiniz. Atkı, bere, şal, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Yapımı da gayet güzel, hızlı ilerliyor. Ben burada altına bir ters bir düz lastik uyguladım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmını uygulayabilirsiniz. 3 parça bir bebek yeleğini uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir model. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.